Başkanım merhaba, görüşmeyeli nasılsınız?
Teşekkürler arkadaşlar. Bizler çok iyiyiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Başkanım, Z kuşağı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gençler bu ülkenin geleceği. Özellikle Z kuşağına ait gençler düşünüyorlar, okuyorlar ve ona göre karar verecekler. Bizler onlara ulaşmaya çalışacağız, sizlerle buluşmaya çalışacağız.
Başkanım, kanalımızda yeni başlayacak program nedir?
Evet, kanalımızda Bizim Gençler adlı bir program yapacağız. Bu programda sizlere ulaşmaya, sizlerin sorunlarını dinlemeye çalışacağız. Bunun için arkadaşlarımız gerekli hazırlıkları yapıyorlar. Çok yakında sizlerle beraber olacağız.
Başkanım, gençlerle nasıl buluşacaksınız?
Gençleri dinlemek istiyoruz. Onların düşüncelerini, geleceğe dair fikirlerini almak istiyoruz. Tabii ki pandemi koşullarında fiziki olarak bugünlerde bu imkansız. Onun için YouTube kanalımıza yorum yapan gençlerle Zoom üzerinden öncelikli olarak buluşmak istiyoruz. Haydi gençler, sizleri bekliyoruz.